Arkadaşlar bugün karşının ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Ve ilk golü beklemeden atıyor Kadir.
Evet. Aha Kadirovski. Aynen hop hop üstüne atlayayım da gör hop hop. Ne oldu la? Koydum mu? Evet. Çok terbiyeli bir kanalız arkadaşlar.
Şimdi
Hadi vur hadi hadi. Korktun mu korktun mu? Niye korkuyorsun?
şöyle gerilip vuruyorum ve gol değil.
Ya kale.
Gol atamadım.
Aa! Gol.
Lan kendi kalene atıyor.
Lan!
Hayır.
Lan!
Hayır. Hadi vur ya vur. Zaman geçiyor.
Oh, tamam ha ha ha.
Ve Kadir vuruyor. Kadir ne yapıyor?
Abi kapı. Ben oğlum sen niye kalenin dibine gidiyorsun?
Ne yapıyorum be?
Ayıp değil mi?
Geliyorum, geriliyorum, bir vuruyorum. Ama artık sağdan atma. Yeter. Kaleye vuracaksın.
Yine sen gelişine vuruyorum ben.
Geriliyor, geriliyor.
Çok oğlum kalenin dibine girme bak.
Gol.
Ya of ya in lan kalenin dibinden.
Kagani, Kagani atıyor.
Kaganne. Kaganne. Arada ben bir taktik buldum mük.
Vur. Gelişine vuruyor. Gelişine, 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 gelişine. Al. Bayağı iyi taktik. Vuruyorum.
Allah böyle.
Aa, gelişine ne vurdu?
Taktik buydu oğlum. Bak taktik asıl bu. Hadi hadi hiçbir şey yapamazsın.
Geliyor, geliyor.
Oğlum, dur oğlum bekle.
Vur artık.
Dur oğlum taktik yapıyorum. Ve Messi. Direkte. Hayır. Yanlışlıkla geçtim, bir şey yapma. Lan hayır yapma yanarız. Yapma ya.
Vuruyorum, gol.
Aynen. Oğlum beleşe attın.
Gol sevinci geliyor benden.
Bu ne oğlum, maymun sevinci.
Gol sevinci diyoruz biz buna.
Maymun sevinci işte. Neyse ben bir taktik öğrendim var ya, net gol. Hu.
Kafa vuralım. Aa, tamam, ayağımızla engelledik topu.
Lan gel.
Şimdi gelişine.
Aynen. İnandım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Lan top oraya gitme. Ya gelsene. <laughs> Benim adam bana kafayı yedirtiyor. Lan.
Bekliyoruz arkadaşlar Kadir'i. <laughs>
Haydi.
Kadir. Kadir bir vuramadı.
Vurayım mı?
Kadir.
Vurayım.
Kadir vursun artık yeter.
Gol.
Bir dakika boyunca bam.
Gol. Ya of ben o da gol. Gol nasıl değil?
İşte böyle.
Gol olmalıydı.
Al bu da gol sana. Değilmiş.
Ben bunu hak ettim. Al sana huyo. Ne direkte patladı, şansım yok ya. Of.
Abi direkte patlamasa zaten kurtaracağım ki.
Aynen inandım.
Bir şey değiştirmiyor.
Hadi bakalım.
Biz böyleyiz aynen.
Kötüyüz aynen. Bak kötülük böyle yapılır. Bak huyo bo. Gol. Ben de gol diye gözükmüştü o zaman.
Al.
Gol.
<laughs> Pinkli geliyor bence.
Aynen.
Şeyli geliyor. MS.
Aynen.
Neydi onun adı ya?
Aynen.
Neyse. Bu da gol ama. Bu da gol ama yeter ya. Bana da bununla şeyli gözükmüştü ama.
Aynen.
Geliyor.
Aynen.
Geriliyor, vuruyor. Gol mü? Değil ya. Nasıl direkt abi ya?
Hadi vur. Vursana. Korkak. Korkak.
Geriliyor, yine vuruyor.
Bu nasıl gol ya? Hatalı gol. Hatalı karar.
<laughs> Kendi kalesine attı.
Hatalı karar oğlum. Oğlum hatalı karar.
Kendi kalesine.
Manyak mısın? Hatalı. Gel o zaman gel.
Kendi kalesine atıyor.
Lan top yok.
Skoru 3-1 yapıyor.
Gol. Ya senin adam sonra ışınlanıyor.
Al.
Hile.
Abi seninki de öyle oluyor ama. Hile hile yapıyor. Hile yapıyor. Arkadaşlar hile yapıyor. Hani ceza sahasına girmiyorduk ya? Ha al.
Ne oldu lan? Gol.
Doğru atsan gol olacak belki ya. Al sana.
Abi hile yapıyorsun bu arada. Gözüküyor hile.
Sen öyle şey yaparsın, biz de atarız kardeş.
Aha 75'e aldım, kesin gol.
Ya abi geç ya, geç.
Diye bir taktik buldum. <laughs> Yo.
75'i almak değil mi?
Sen görsün, sen ben az önce.
Hiç belli olmuyor taktiğin.
Aha çizgi geçtin, çizgiyi geçtin sayılmaz. Çizgiyi geçtin. Kaan gol gol bilerek yiyeceksin.
Yo.
Gerçekten çizgiyi geçtin.
Çizgiden vurdu. Çizgiden vurdu.
Tamam.
Gerçekten diyorum.
Yalancı. İyi de ben gol atmadım ki.
Ama gerçekten diyorum, çizgiyi geçmedim.
Ben gol atmadım. Ben numara atabilirdim, atmadım.
Çizgiden vurdum. Sen de daha demin geçtin. Geçtin vurdun.
<laughs>
Ben sana bir şey dedim mi?
Kayıtlar var. İşte kayıtlar var, orada çizgiyi geçti.
Ama ciddi diyorum bak. Kayıtlar bile var lan.
Kayıtlara her zaman Tamam, kayıtlara bakalım.
Kayıtlar var, kayıtlar.
Kayıtlara bakalım.
Tamam, kayıtlara bakarız.
Kameraman abiyim ben. Al o zaman ha.
Tamam. Tamam abi, tamam anladık.
Kalenin dibine, kalenin dibine girme lütfen.
Al, ne oldu?
Bak ben de giriyorum lan.
Geliyorum geliyorum geliyorum, vuruyor. Bak ceza sahası
<laughs> Arkadaşlar bu Kaan gözü pek iyi görmüyor. Ona takılmayın siz.
ihlal. Ceza sahası ihlal.
Kaan görürsek iyi görmüyor ona.
Ben görürüm.
Oh, gol.
Aha.
Gol gol. <laughs>
Al. Lan.
Lan sen ne o zaman çizgiden geçip gol attın?
A ceza sahası ihlali yaptığı için arkadaşlar 6-1 oluyor.
Hayırdır? Kamera kayıtları var. Bakacağız. Arkadaşlar birazdan var kayıtları.
Hayır. Hayır abi.
Gol.
Hayır lan öyle.
Gol gol.
Bak birazdan bakacağız zaten. Ne diyorsun?
Sen de bir tane at.
Al.
Sen de
Ama iki tane attım neyse. Tamam arkadaşlar görüşürüz.
aynen.
Şimdi biz bu şeyden artık bir saniye kalmış zaten.
Zaten belli. Skor.
Bu şeyden artık kamera kayıtlarına bakarız.
Aynen. Zaten belli.
Abi bak.